2006 yılında yayınlanan Final Fantasy 13 ile Square Enix insanların ilgisini çekmişti. Ancak asıl sorun şu ki bu oyun o fragman yayınlandıktan tam 10 yıl sonra çıktı. Peki neden? İlk olarak Final Fantasy 13'ün mükemmel bocalamasından sonra, bu arada ben o oyunu çok sevdim. Hatta favori Final Fantasy oyunlarından birisi. Ancak çoğunluk o oyundan tiksiniyor. Neyse, konumuza geri dönelim. Ne demiştik? Evet, bocalamasından sonra Square'in ilk hedefi Final Fantasy 13 toplamak oldu. Ve bunun için iki tane devam oyunu yaptılar. Hatta sırf Final Fantasy 13 isminden etkilenmesin diye bizim şu andaki konumuzdaki oyunun ismini Final Fantasy 15 yaptılar.
これが対をなす幻想。
いや、世界は常に変化する。15番目だ。
İkinci olarak oyunun yönetmeni Tetsuya Nomura. Tetsuya Nomura, Final Fantasy 7'den ve Kingdom Hearts'tan bildiğimiz çok çalışkan ve güzel oyunlar çıkartan bir sanat tasarımcısı ve yönetmen. Square Enix ona çok fazla iş verdiğinden dolayı Final Fantasy Versus 13'ün başında duramıyordu. Bu yüzden Square oyunun başına Tetsuya Nomura'nın yardımcısı olan Hajime Tabata'yı atadı. Hajime Tabata, PSP oyunlarında gördüğümüz Final Fantasy Zero ve Final Fantasy Crisis Core 7'ın, pardon, Final Fantasy Crisis Core 7'nin direktörü. Yani yönetmeni. Hani güzel oyunlar yaptı ama ana temalı oyunlar yapmadı. O yüzden onun ilk ana temalı oyunu olacaktı. Bundan dolayı da baskı büyüktü. İyi bir şey yapması gerekiyordu. Bu oyun 2006'da tanıtıldı. 2006'dan beri herkes bekliyordu. O yüzden Tabata-san, Tetsuya-san'ın fikirleri üzerine oyuna devam etti. Ancak arada birkaç değişiklik kalmış. Oyunu oynayınca anlıyorsunuz. Mesela bazı yerlerde hikaye çok hızlı ilerliyor ve bazı karakterler hiç neden yokken bir anda kötüyken hemen geliyor, tamam ben artık iyiyim, sizin tarafınızdayım, yardımcı olacağım diyor. Bunu ben göt kora diyorum. Göt herif. Madem iyiden olacaktın niye filmde ortalığı karıştırdın ha? Puşt. Neyse, biz saygı sınırları içinde ve aile dostu kanalımızda. Hadi hikayeye geçelim. Peki oynanış nasıldı? O çok güzel. Final Fantasy'den alıştığımız büyüler var. Ancak burada daha çok el bombası gibi kullanılıyorlar. Ama sorun değil. Onun dışında kılıcımızı rakibe doğru fırlatıp ardından rakibe ışınlanabiliyoruz. Bu da çok güzel ki aradaki mesafeyi kapatmanı sağlıyor ve oyundan hiç kopmamanı sağlayan bir etken olmuş. Ben çok sevdim bunu.
Ve son olarak summonlar. Yani çağırmalar. Her zamankinden daha görkemli, daha büyük ve çok fazla hasar veriyorlar. Ancak burada bir sıkıntı var. Oyunun en büyük düşmanı sizce nedir? Kameralar. Kamera arada sırada öyle bir duvara sıkışıyor ki biz ne düşmanı görebiliyoruz ne kendimizi görebiliyoruz. Ne yaptığımız, ne olduğu hiç belli olmuyor. Ya duvara sıkışıyor ya da çalıların arasına. Biz oyuncuları savunmasız bırakıyor bu durum. Ama bu oyunun ilk çıktığında beğenmemesinin en büyük problemi konsollarda düzgün çalışmamasıydı. Bu yüzden Square Enix bir Final Fantasy 13 faciasını tekrar yaşamamak için oyunu ilerideki güncellemeler ile optimize etti ve bedava DLC'ler koydu. Bu DLC'ler hem oyundaki boşlukları doldurdu hem de farklı firmalar ve Square'in kendi içindeki başka oyunlarıyla bir ortaklaşma yaparak oyundaki hikayeyi hem daha iyi bir şekilde doldurdular hem de oyunu daha eğlenceli bir şekilde koydular. Ancak asıl hikayeyi dolduran DLC'ler bizim tayfadaki 3 sap ve bir ana düşmanın hikayesini anlatan ekstra paralı DLC'ler oldu. Ha, işe yaradı mı dersiniz? Bence işe yaradı. Çünkü oyun ilk çıktığı gibi değildi. Hadi optimizasyonu geçelim, boşlukları geçelim. Sizce oyunda bundan başka en çok neden şikayet ettiler? Hikayedeki boşluklar. Tamam, onu yukarıda dediğim gibi DLC'lerle doldurdular. Peki başka ne olabilir? Tabii ki de oyunun son bölümü. Spoiler vermeden anlatacak olursam eğer, oyunun son bölümünde Insomnia şehrine geliyoruz ve ilerledikten sonra son boss'a doğru gidiyoruz. Peki oyun bize bunu nasıl dersiniz? O kocaman şehir varken adamlar bize dümdüz bir koridor koydular. Ulan Square, aynı hatayı nasıl tekrarlıyorsun? Final Fantasy 13'ün sevilmeme sebeplerinden birisi olan koridorları bize niye geri getiriyorsun ha? Neyse ki Royal Edition paketiyle Insomnia şehrini bir koridordan çıkarıp rahatça gezebileceğimiz ve canavarları kesebileceğimiz bir yer haline getirdiler. Keşke bu DLC'ler ve güncellemeler oyun çıktıktan 2 yıl sonra değil de oyun tam çıktığında koysalardı. O zaman bu oyun daha iyi tepki alırdı. Ben bu oyunu 2016'da almadım. Yeni aldığım için benim optimizasyonla ilgili hiçbir sıkıntım olmadı.